Selamların en güzel olan Allah'ın selamıyla size selamlıyoruz. Esselamu Aleyküm Rahmetullah ve Berekatuhu. Bangladeş'ten tüm Türkiye'ye selam olsun. UHVED Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği olarak siz değerli hayırseverlerimizin destekleriyle temiz siyaset Müslüman kardeşlerimize temiz su olmaya devam ediyoruz. Sizlerin sayesinde biz bu sadece bir su kuyusu açmıyoruz. Müslüman kardeşlerimize umut ve neşe oluyoruz. Onlara Müslüman kardeşliğin bitmediğini gösteriyoruz. Allah sizlerden razı olsun. Bu kuyuyu açmamıza destekli olan siz değerli hayırseverlerimizin ismini okumak istiyorum. Bangladeş'in Şahpara bölgesi Şayful köyündeyiz. El Müntekim Su Kuyusu hayratını açıyoruz. Tuğba Belgin, İsa Durgun, Hayırsever, Yılmaz Sarıcan, merhum Yadigar Topraklı, merhum Büşra Yurtoğlu, Murat Yurtoğlu, Burak Yurtoğlu, Kübra Yurtoğlu, Arife Yurtoğlu, Volkan Açil, Cevat Hıdırlar'ın, Gülşen Edirler'in, Zehra Zeynep Gökay, Mustafa Ali Şerenli, Mehmet Şerenli, Muhammed Şerenli, Ünal Açil, Aysel Baran, Nail Baran, Merhume Fadime Bostancıoğlu, Asel Altuntaş, Kadir Çok, Fadime Bostancıoğlu, Bostancıoğlu ailesi, Fadime Bostancıoğlu, Zübeyde Cansız, İclal Cansız, Nafiye Ertaş, Allah'ın Kulu, Tural Kazımov, Merhum Abdullah Gündüz, Muhammed Şerenli, Barış İlbeyli, Sevinç Süer Sökmez, Eşe Kazakoğlu, Rakibe Çankaya, Ayşe Durak, İsmihan, Karaca, Fatma ve İkbal Yıldırım, Bülent Gürel, Hayır Sever, Ebrar Sütçü, Rana Selim Dağ, Mehmet Şerenli, Mustafa Şerenli, Muhammed Şerenli, Merhume Aysel Yavuz, Havva Kartal, Perihan Kartal, Ayşe Altın, Şehri Misal, Ece Misal, Ahmet Misal, Hayriye Misal, Anıl Vedat Ayar, Merhume Akmayat Merhum Musa Civelek, merhum Osman Civelek, merhume Şerife Uzun, Mustafa Akgün, Elnur İbrahimli, Murat Nas, Osman Narin, Betül Çatalbaş, merhume Fatma Eroğlu, merhum Ömer Eroğlu, Zübeyde Bakır, Yaşar Bakır, merhum Hasan Karabulut, merhume Müzeyyen Karabulut, Tuğba Kılıçaslan Bacı, Fatih Bayrak, Sinem Bayrak, Taner Buğra Bayrak, Zeynep Naz Bayrak, merhume Emine Nazlı Bayrak, merhum Zakir Bayrak, merhume Emine Bayrak, merhume Mürvet Bayrak, merhum Bekir Yaşa, Yaşar Yaşa, İsmail Harrani Süzen, Sa'd bin Ebi Vakkas, Fatih Al, Zeynep Emine Al, Erbatur Al. Buradan merhum ve merhumelere rahmet, yakınlarına sağlık ve afiyet diliyoruz. Bu kuyuyla beraber sadaka-i cariyeniz dolup taşsın inşallah. Amin.
Amin.
Alhamdulillahi Rabbil Alemin.
Amin.
Ar-Rahmanir Rahim.
Amin.
Maliki yevmiddin.
Amin.
İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
Amin.
İhdinas sıratal müstakim.
Amin.
Sıratal lezîne en'amte aleyhim.
Amin.
Gayril mağdubi aleyhim.
Amin.
Veleddallin.
Amin. Türkiye.
Teşekkürler.
Türkiye.
Teşekkürler.
Türkiye.
Teşekkürler.
Türkiye.
Teşekkürler.
Türkiye.
Teşekkürler.
Türkiye.
Teşekkürler.
Türkiye.
UHVED, Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği.